Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz. Amerika'da borsalar açıldıktan sonra piyasalar nasıl tepki verdi? Bunlara dair biraz incelemelerde bulunacağız. İlk olarak şöyle Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde yüzde iki nokta altmış sekizlik bir kayıp vermiş durumda. Baktığımızda aslında çok büyük bir değişiklik yok gibi gözüküyor ama E, tabloyu şöyle değiştirdiğimizde Bitcoin dominansına baktığımızda burada çok bariz bir şekilde e, dominansın neredeyse rally'e kalktığını söyleyebiliyoruz. Buradaki bu yükseliş, buradaki bu sert hamle altcoin'lerin pek çoğunun ezilmesine sebep oldu ve elbette Bitcoin'de şu anda yüzde iki nokta kırk üç olarak gözüküyor. yüzde beş seviyelerine, hatta daha da fazla bir geri çekilme yaşanmıştı. Ama bu altcoin'lere çok daha keskin yansımış oldu. X R P'de son yirmi dört saat içerisinde yüzde on altı, Ethereum'da yüzde on beş seviyelerine yakın, Solana'da yüzde altı, B N B'de yüzde on bir seviyelerinde kayıplar görüyoruz. Ee, burada elbette pek çok altcoin'in sert geri çekilmeler yaşadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama en azından ilk ona baktığımızda bile zaten burada piyasanın bir özeti, e, niteliği taşıdığını rahatlıkla yine gözlemleyebiliyoruz. Ee, onun dışında piyasada yine korku açgözlülük endeksinin otuz dokuz puan seviyelerine, yani korku seviyelerine kadar düştüğünü görüyoruz. Bunun bir iki gün içerisinde hızlı bir şekilde bu seviyelere düştüğünü de unutmamak lazım. E, piyasada sert bir satış baskısı oluştu. Hızlı bir şekilde piyasada bu seviyelere düştük ve elbette bunun da yine sebepleri, e, keskin düşüş yaşanması. Korku açgözlülük endeksi de yine takip ettiğimiz verilerden bir tanesi. E, bunun yanı sıra e, Bitcoin likidasyon, hatta kripto likidasyon, e, oranlarına baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde iki nokta otuz üç milyar dolarlık bir tasfiye gerçekleştiğini görüyoruz. Son bir saatte elli sekiz milyon dolar, son dört saatte doksan üç milyon dolar, son on iki saatte üç yüz yirmi sekiz milyon dolar ve son yirmi dört saatte iki nokta otuz üç milyar dolar. Birinci sıradaysa Ethereum yer alıyor. altı yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir likidasyon görüyoruz. Bunun dört yüz yetmiş sekiz milyon doları long pozisyonlardan oluşuyor. Ethereum'da özellikle gerçekten, e, çok büyük bir tasfiye gerçekleşti. Çünkü Ethereum'daki bu keskin düşüşü yatırımcılar beklemiyordu. E, baktığımızda iki bin sekiz yüz seviyelerinden hızlı bir şekilde iki bin yüzlere kadar Ethereum'un fiyatı düştü ve bu düşüş, e, altcoin'lerin de güç kaybetmesine yol açtı. Dominansın bu kadar hızlı yükselmesinin ana sebeplerinden bir tanesi de buydu. Elbette Bitcoin'de volatil hareketler sebebiyle dominans artışını gördük ama Ethereum'un da bu kadar güçsüz bir, e, performans sergilemesi elbette, e, dominansın hızlı bir şekilde artmasına yol açan etkenlerden bir tanesiydi. Görebileceğiniz üzere iki bin yüz seviyelerine kadar neredeyse bir düşüş geldi Ethereum'un fiyatında ve bu, e, yine altcoin'lerin de ne yazık ki olumsuz etkilenmesine sebep oldu.
Onun dışında e, bu hafta bizleri neler bekliyor? Biraz bunlara dair de konuşalım. Açıkçası bu hafta bizleri bekleyen aman aman bir veri yok. E, şöyle baktığımızda A D P e, tarım dışı istihdam verileri var. Amerika tarafında hizmet satın alma müdürleri endeksi var. P M I verileri var. E, onun dışında imalat dışı satın alma müdürleri endeksi yine bulunuyor. E, Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları çarşamba günü açıklanacak. Salı günü iş imkanları ve personel değişim oranı açıklanacakmış ve e, Perşembe gününe baktığımızda e, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını görüyoruz. Belki bu veri yine bizim için değerli bir veri olabilir. iki yüz on dört bin beklenti var. E, bunun altında veya üstünde açıklanması piyasayı, gidişatı değiştirebilir. Cuma günü ise ortalama saatlik kazanç, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı açıklanacak. Yine enflasyon için takip ettiğimiz verilerden bir tanesi, Fed'in takip ettiği verilerden bir tanesi. Ee, bun, bunu da yine yakından takip etmekte fayda olabilir ama e, dediğim gibi böyle aman aman işte piyasaları altı üst edecek veriler e, bu hafta yok gibi gözüküyor. Sadece burada Fed'in dikkate aldığı işsizlik haklarından yararlanma başvuruları değerli olabilir. Belki bir de tarım dışı istihdam verilerini yine takip etmekte fayda olabilir. Ee, onun dışında e, Amerika'da borsalar açıldıktan sonra neler oldu? Biraz onlara dair de konuşalım. E, baktığımızda e, U S beş yüz yani S and P'de yüzde bir nokta yetmişlik bir kayıp var. Ee, yine borsalar olumsuz bir şekilde gidişatlarını sürdürmüşler. Donald Trump'ın etkisini, e, açıklamalarının etkisini, yaptığı e, hamlelerin etkisini borsalarda da görüyoruz. Ama dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi e, sıfır nokta doksan birlik bir artış yakalamış. İlginç bir şekilde burada bir artış var. Bakalım burada gidişat ne yönde devam edecek? Önümüzdeki günlerde bir değişiklik olacak mı? Gümrük vergileri farklı ülkeler açısından da çünkü e, gündeme gelmeye başladı. Amerika tarafına yaptırım niteliğinde hamleler yapıyorlar. Meksika, Kanada gibi ülkeler e, yeni hamlelerde bulunuyorlar. E, burada dolar endeksine de yine e, yakından takip etmekte fayda olacaktır ilerleyen süreçte piyasalar adına. Onun dışında grafiklere geçelim isterseniz. Yavaş yavaş grafiklerden de e, devam edelim. Şöyle Ethereum'dan başlayalım. Ethereum'da düşen trendimiz vardı. Düşen trendde kırılım gelmişti. Baktığımızda e, otuz bir Ocak tarihinde burada düşen trend kırılımı gerçekleşmişti dört saatlikte. Fakat sonrasında tekrardan bunun altına kırılım ve sonrasında üç bin dolar bölgesinin de kırılmasıyla birlikte piyasada sert bir baş, e, satış baskısı ve düşüşün iki bin yüzlere kadar devam ettiğini gördük. Burada bizim için önemli nokta e, iki bin üç yüz otuz beş bölgesi ilk etapta önemli bir direnç noktası eşiğinde. Daha da yukarısına baktığımızda iki bin altı yüz doksan dört ve iki bin sekiz yüz altmış sekiz bölgeleri bulunuyor. Bu bölgeler sırasıyla önemli direnç noktaları konumunda. Tabii psikolojik olarak baktığımızda Et-, Ethereum döndü, Ethereum e, güç kazanmaya başladı diyebilmemiz için üç bin dolar psikolojik seviyesini bence kazanması gerekiyor.
E, Ethereum adına üç bin dolar bölgesi bence kritik bir bölge gibi e, duruyor. Onun dışında e, Bitcoin tarafından devam edecek olursak Bitcoin doksan altı bin beş yüzlere ulaştı. E, yeniden toparladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, burada düşen trend vardı biliyorsunuz. Düşen trend kırılımı sonrasında yeni bir zirve oluşturmuştu ve bu bölgeyi tekrardan kırdı aşağıya doğru. E, şu anda baktığımızda yukarı doğru da kırıldığını görüyoruz. Birkaç saat içerisinde bu bölgenin altına ve sonrasında tekrardan yukarısına doğru bir hamle yaptığını görüyoruz. doksan altı bin altı yüz elli seviyelerinde doksan yedi bin sekiz yüz bölgesi bence Bitcoin için kritik bir seviye. Bu bölge aşılırsa bir sonraki önemli hedef artık doksan dokuz bin altı yüz yüz bin seviyeleri olacak. yüz bin bölgesini de kazandıktan sonra Bitcoin adına çok fazla korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama altcoin'ler adına aynı şeyi söyleyemiyoruz. Çünkü dominans e, zirveye doğru devam ediyor. Yani yüzde altmış bir seksen iki seviyesinde şu anda. Ee, geçtiğimiz saatlerde yüzde altmış dört bölgesinin üzerinde yüzde altmış dört yirmi dokuzlara kadar bir hamle yapmıştı. Bu elbette altcoin'lerin pek çoğunu baskılamaya yetecek bir seviye. Ee, yüzde elli beş, yüzde elli altı seviyeleri yüksek diyorduk. İşte yüzde altmışlara geldi. Altcoin'ler eziliyor diyorduk ama yüzde altmış dört seviyelerine kadar yükselmesi elbette yatırımcılar adına e, korkutucu senaryonun bir başlangıcı oldu. Yatırımcılar arasında acaba boğa bitti mi? Acaba altcoin'lere para girişi olmayacak mı söylentilerinin e, devam etmesine yol açtı. Ben açıkçası altcoin'lere bir şekilde para akışının devam edebileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte e, böyle bir sezon yaşanabileceğini düşünüyorum. Ama bu ne zaman olur? E, ne kadar kısa sürede olur veya ne kadar sürer? Bunu kestirmek çok zor. E, çünkü görüyorsunuz yani piyasada çok fazla değişkenler oluyor. E, Donald Trump göreve geldikten sonra e, işte her şey çok güzel olacak dedik. Her şey e, rayına oturuyor dedik. Gary Gensler kovuldu. Kripto adına çok daha pozitif gelişmeler yaşanacak dedik. Ama sonrasında Trump kendi tokenını çıkarttı. Bunda da sıkıntı yok ama eşinin tokenını da çıkarmasıyla birlikte piyasayı birazcık kızdırdı ve satış baskısı oluşturdu. Sonrasında yaptığı hamleler, işte yaptığı açıklamalar e, ve son zamanlarda da işte o gümrük vergileri vesaire derken e, piyasaları kızıştırdı. Aslında piyasaları iyi yöneten, iyi e, çevirebilen bir isimdi Donald Trump ama bu şekilde yaptığı açıklamalar ve hamlelerle birlikte piyasaları olumsuz bir şekilde etkiledi. E, ben bunların e, birer döngü olduğunu düşünüyorum e, ve kriptoda, altcoin'ler adına da işte Bitcoin adına da iyi senaryoları yaşadığımız gibi kötü senaryoların da yaşanabileceğini unutmamamız gerekiyor. Bunlara dair e, bazı zamanlarda işte kar satışları yapmayı bilmek gerekiyor. E, şu anda baktığımızda işte Bitcoin doksan altı bin yedi yüz kırk seviyelerinde aslında çok da kötü bir noktada değil. Bundan birkaç ay öncesinde Bitcoin doksan altı bin yedi yüz seviyesine gelecek dediğimizde belki seviniyorduk ama yüz on binlerden düştüğünde e, biraz can yaktı. E, ve aynı şekilde Ethereum tarafına da baktığımızda Ethereum çok kötü bir performans sergiledi. E, işte Bitcoin doksan altı bin lira yükselecek ama Ethereum iki binlerde kalacak dediğimizde e, birkaç ay öncesinde muhtemelen kimse buna inanmazdı.
E, Bitcoin gidiyor, Ethereum nasıl yükselemedi diye e, bir soru işareti oluşturdu kafamız ama gerçekliğe baktığımızda böyle bir senaryo yaşanıyor. Ethereum gerçekten çok güçsüz kaldı. Yani X R P kafayı kaldırdı, Solana e, yeni zirvelere ulaştı. Farklı altcoin'lerin pek çoğu birkaç x'ler yaptı çok kısa sürede ama Ethereum bir türlü zirve bile tazeleyemedi ve bu e, altcoin'ler adına gerçekten kötü bir başlangıç oldu diyebiliriz. Bir boğa sezonu eğer yaşıyorsak bu boğa sezonunun başlangıcında Ethereum'un bu kadar kötü bir performans sergilemiyor olması lazımdı bence. Ee, bakalım önümüzdeki süreçte Ethereum'un çok daha güçlü bir performans sergilediği demirbaş altcoin'lerin işte X R P olsun, Solana olsun veya burada aşağılara doğru indiğimizde T R X, Cardano gibi işte e, AVAX, X L M, belki işte aşağılarda yine güçlü performans sergileyebilen Litecoin gibi, Polkadot gibi e, coinlerin belki kafasını kaldırmasıyla bu dominansın biraz düştüğünü tanıklık ederiz. Belki altcoin sezonu bu sefer biraz daha farklı olacak ama e, eğer yaşandıysa bile bence altcoin piyasasında e, çok güzel kazançlar da verdi. E, burada kar satışları yapmak biraz daha önemliydi. Çünkü parayı biraz daha içeride bıraktık. Ben kendimden, kendi açımdan da açıkçası böyle düşünüyorum. Ee, bazı noktalarda kar satışı yapmayı bilemeyebiliyoruz. Ee, özellikle boğa piyasasında biliyorsunuz para kaybetmek çok daha kolay oluyor. Ee, ve burada açgözlülük, işte FOMO'ya kapılıp e, yüksek riskli işlemler açmak e, biraz daha zarar etmemize yol açıyor. Her ne kadar boğa öncesinde işte Kasım aylarından önce e, yaptığımız alımlarla birlikte iyi karlar elde etsek bile bunların bir kısmını içeride bıraktık. Bu düşüşler esnasında da pek çoğunu belki e, içeri verdik ama e, ben yine de dediğim gibi bu piyasadan üm- ümitliyim açıkçası. Altcoin'lerin yeniden canlanabileceğine dair benim umutlarım var. E, Bitcoin tarafından biraz daha paranın kaydığı senaryoda Bitcoin yine toparladığı e, ve dominansın biraz daha düştüğü e, senaryoların ben tekrardan yaşanabileceğine inanıyorum, inanmak istiyorum. E, umarız böyle bir senaryoyu yakın zamanda görürüz. Ee, onun dışında altcoin'lere aslında bakmak istiyorum ama hemen hemen hepsi aynı performansı sergilediği için çok fazla konuşulacak da bir durum yok. Bir önceki videomuzda dileyen arkadaşlar inceleyebilir. O videomuzda e, biraz daha detaylı bir şekilde bakmıştık. Bunun dışında bu videoda anlatabileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ben açıkçası boğa sezonu bitti mi diye soracak arkadaşlara ben bittiğine inanmayan taraftayım. Ee, ama önümüzdeki aylarda belki çok daha keskin düşüşler yaşanacak. Belki düşüş devam edecek. Bunu kestiremeyiz. Ama ben e, boğa sezonunun tamamlandığına inanmayan taraftayım. Bakalım önümüzdeki süreçte yine birlikte deneyimleyip göreceğiz. Umarız piyasa tekrardan kafasını yukarıya doğru çok daha güçlü bir şekilde kaldırır. Altcoin'lerin pek çoğunda yeniden e, hepsinde yeniden güzel karlılıklar görürüz diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.